Herkese merhaba arkadaşlar, ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere Movavi'de videolar nasıl zoomlanır, yani video nasıl yakınlaştırılır ondan bahsedeceğim. Movavi'ye geldik. Hop, şunların hepsini sildim. Şu videonun mesela bakın, bu video oldukça hareket eden bir video. Bakın şu şekilde uzaklaşıyor. Bazen sağa kayıyor, sola kayıyor, yakınlaşıyor gibi şeyler. Mesela burada bakın bir yakınlaşma olacak galiba. Yok, kayma oldu gibi. Peki nasıl yakınlaştırırım? Bakın arkadaşlar, şurayı kestim. Şurayı şöyle büyüteyim. O kadar büyük bir şey alanı kesmeyeyim. Burayı da kestim. Bakın şuraya, burada panla ve zoomla var. Aşağıdan yukarıya doğru ya da mesela aşağıdan yukarıya doğru yaparsanız bakın şöyle bir hareket yapıyorsunuz. Bu panlama. Şurada zoomlama. Bakın bunu koydum mesela buraya. İsterseniz sadece şuradan ayarlayabilirsiniz. Mesela sadece burası zoomlansın ve orada kalsın. Bakın şu şekilde oluyor da. Bakın zoomladı. Şöyle yaparsanız daha yavaş yavaş yapar. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle yaptığınızda dediğim gibi daha yavaş yavaş yapıyor. Öbürüsüne çok daha hızlı bir şekilde iniyor. Bakın bu biraz daha yavaş öbürüne göre. Ya bunları tabii siz daha net, daha düzgün ayarlamalar yapabilirsiniz. Videonuzun gerektiğine göre ben size sadece nasıl yapıldığını anlatıyorum. Size daha düzgün ayarlar yapmak kendinizde size kalmış bir şey. Detaylı bilgi istiyorsanız da yani daha aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda belirtirseniz yaparız. Umuyorum ki videoyu beğenmişsinizdir. İyi günler dilerim.